Hava bizi bekliyor. Havalar ne zaman ısınacak? Detayları alalım. Meteoroloji mühendisi Sayın Deniz Demirhan bizi bekliyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Baharı yaşayamaz haldeyiz. Zaten eve kapalı durumdayız. Bir de güneş yok dışarıda. Biraz daha böyle kapalı bir hava. Haleti ruhiyemizi de bozuyor. Lütfen bize güzel haberler verin. Ne zaman güneşi göreceğiz? Ne zaman bahar gelecek, çiçekler açacak?
Önümüzdeki salı gününe kadar maalesef güneşi görme ihtimalimiz yine pek yok. Yağışlı bir sürece giriyoruz. Bu akşam saatleri itibariyle kuvvetli bir yağış bekleniyor ve hatta pazar günü de çok kuvvetli rüzgarın etkili olmasını bekliyoruz. Yağış biraz kuvvetli olabilir ve pazartesi günü sabah saatlerinde özellikle eğer işe gidenler varsa onlar çok dikkatli olsunlar. Rüzgar da çok kuvvetli olacak pazartesi sabah saatleri itibariyle. Yağış da çok kuvvetli olacak. Ancak salı günü itibariyle tekrar sıcaklıkların biraz artmasını, 12-13 derecelere kadar çıkmasını ve yağışın durmasını ve güneşin çıkmasını bekliyoruz.
Salı günü 12-13 derece dediniz ama bu 12-13 derece mevsim normalleri mi peki bu tarihler itibariyle?
Şu anda zaten mevsim normallerinde sıcaklıklar yaşıyoruz. Sıcaklıklar 9 ile 11 derece arasında şu günlerde. Rüzgar birazcık kuvvetli, yağış da var. Bu nedenle sanki mevsim normallerinde değilmişiz gibi hissediyoruz.
Evet.
Fakat önümüzdeki birkaç gün içinde salı günü itibariyle sıcaklıkların artık artma eğilimine girmesini bekliyoruz.
Peki yurt genelinden bahsediyoruz değil mi bunu? Bu bütün hava sıcaklıklarının yurt genelinde artmasından bahsediyoruz yoksa Marmara bölgesi mi, diğer bölgeler mi?
Bu İstanbul ve Marmara bölgesi için geçerli. Rüzgar koşulları da Kuzey Ege ve Marmara için geçerlidir. Rüzgar ve yağmur Kuzey Ege ve özellikle Marmara bölgesinde etkili olacaktır. Bütün hafta sonu bugünden başlamak üzere ve bütün hafta sonu dahil olacak.
Hı hı. Peki doğuda kar ne zaman kalkar acaba? Bununla ilgili bir öngörümüz var mı?
Önümüzdeki hafta itibariyle artık sıcaklıkların aslında artmasını bekliyoruz salı günü itibariyle. O nedenle kar örtüsü yavaş yavaş artık Nisan'a girdiğimiz için Nisan'ın ortalarına doğru kalkabilir doğu illerimizde de.
Hı hı. Peki ondan sonrası için uzun zamanlı bir tahminimiz var mı acaba? Çünkü tekrar bir soğuk hava dalgası ya da rüzgar, soğuk günlerin tekrar gelmesi gibi bir durumu söz konusu, yoksa artık güneşli günler geliyor ve öyle devam edecek miyiz?
Şimdi çok uzun vadeli tahmin yapmak çok zor İstanbul için özellikle. Fakat rüzgarın önümüzdeki hafta boyunca 7 gün boyunca etkili olmasını bekliyoruz. Hatta bu rüzgar saatte 60-70 kilometreye çıkacağı için bugünlerde özellikle balkonlarda çiçeklerimizi çıkardıysak bunları güvenlik altına almamız gerekli. Çünkü bunlar uçabilir ve balkonlardaki, çatılardaki eşyaları güvenlik altına almamız gerekli.
Hı hı.
Özellikle pazar günü ve pazartesi günü.
Evet.
Bu rüzgar saatte 60-70 kilometre olacaktır ve önümüzdeki bütün hafta boyunca da devam edecektir. Güneş çıksa bile rüzgarın devam etmesi ihtimali çok yüksek. Bu nedenle birkaç gün dikkat etmemiz gerekli, özellikle balkondaki eşyalarımıza.
Peki.
Sıcaklıklar da salı günü itibariyle artabilir.
Peki, çok sağ olun Deniz Hanım. Güzel haberler aldık. Salı günden itibaren artık güneşi göreceğiz. İyi çalışmalar efendim. İyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.
Ve güzel haberle beraber.